Bir iş toplantısında, bir şirket ortaklarının toplantısında dini ve ahlaki bir konuşma yapmaya başladığınız zaman birden bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Sıkıntı başlıyor. Patronlardan birisi diyor, arkadaş bu ahlaki konuşmayı git camide yap diyor. Burası şirket. Burada diyor ahlak olmaz, burada Allah olmaz diyor. Şirkette Allah olmazmış. Allah camide olurmuş, caminin dışında Allah olmazmış. Fesubhanallah. Kardeşler, işte bundan dolayı adam kahvehanede kumar kağıtlarıyla oynuyor, gidip namazı kılıp gelip oynamaya devam ediyor. Bu nereden kaynaklanıyor? İşte biz Allah'a karşı sadece camide sorumluyuz, camiden sonra Allah bizden bir şey sormayacak zannediyorlar. Yani Allah bizim hayatımızı ikiye ayırmış. Camide geçen hayatımız, caminin dışında geçen hayatımız. Camide geçen hayatınızı soracağım, caminin dışında geçen hayatınızdan sormayacağım zannediyorlar. Böyle bir ayrım, böyle bir bölücülük var. Esas bölücü bunlar. Bölmüşler İslam'ı. Camide geçen hayat, caminin dışında geçen hayat. Halbuki hayat bir bütündür. Cami de o bütünün bir parçasıdır. Allah-u Teala camide yaptıklarımızdan da caddede, çarşıda, pazarda, piyasada, işimizin başında, kasamızın başında yaptıklarımızdan da vallahi bizi hesaba çekecek. Peki o zaman nasıl oluyor? Demek ki burada anlaşılmayan bir şey var. İbadet kavramı anlaşılmamıştır. İbadeti sadece camide yapılan şekillerden ve usullerden ibaret telakki etmek Kur'an'a muazzam zıt düşüyor. Tekrar konumuza dönecek olursak, demek ki Allah Celle Celaluhu insanları yaratmasaydı dünyamızı yaratmayacaktı. Dünyamızın ağırlığı insandır. Dünyamızın asıl hedef varlığı, merkez varlığı insandır. İnsandır. İnsanın da bütün hususiyeti, bütün önemi, kıymeti, değeri, manası, mahiyeti, hakikati, özelliği Allah'a kulluk etmesidir.
Demek ki dünyamızın manası insandır, insanın manası ibadettir. Kelimelere dikkat edelim. Dünyamızın manası insan. Yani insan olmasa dünya olmayacak. Olmazsa olmaz şartı var. Dünyamızın esas özelliği, dünyanın ruhu, manası insan. İnsanı kaldırın, dünya yoktur. Peki insanın özelliği, güzelliği, önemi, kıymeti, ruhu nedir? İbadettir. İbadet etmeyen insan ölmüştür. Peki ibadet nedir? Sadece camide eda edilen namazdan ibaret değildir. Hayatımızı kuşatan Allah'ın bütün hükümleri ibadettir. İbadet. Çok eksiklerimiz var, çok yanlış anlayışlarımız var. Çok bakıyorsunuz Eyüp Sultan Camii Şerifine ziyarete gelen açık saçık kadınlar görüyoruz. Zaman zaman ziyaretlerde siz de görmüşsünüzdür. Caminin içine girerken başına ince bir örtü örtüyor. Başörtüsü. Camiye girerken şöyle usulen, o da usulen, alel usul, bir başörtüsü örtüyor, camiye giriyor. Camiden çıkarken başındaki örtüyü alıp çantasına koyuyor. Ya hanımefendi niye böyle yaptın? Allah'ın evine giriyoruz ya. Peki Allah'ın evinde Allah var da Allah'ın evinden çıktıktan sonra Allah yok mu? Yok diyor, Allah karışmaz dışarıya diyor. Böyle okutulmuş, böyle öğretilmiş, böyle yerleştirilmiş. İşte sapıklık buradan başlıyor. Allahu Teala davranışlarımızdan bizi mutlaka sorumlu tutacak. Davranışlarımızdan sorumluyuz. Nerede? Sadece caminin içinde. Bu tamamen İslam'a iftiradır. Caminin içindeki davranışlarımız da, caminin dışındaki davranışlarımız da hepsi suale muhatap olacak. Hepsi sorguya dahildir. Bütün hayatımız sorguya dahildir. Gençliğimiz, zenginliğimiz, servetimiz, sıhhatimiz, yaptığımız, ettiğimiz, işlediğimiz her şeyden sorumluyuz. Yalnız camide geçen dakikalardan değil. Bu yanlışlığı düzeltmeniz lazım Müslümanlar. Şöyle bir hesap yapabiliriz. Yani hataların en büyüğü, felaketlerin en büyüğü buradan kaynaklanıyor. Diyelim ki günde 5 vakit namaz var. Günde 5 vakit namaz. Bunu artıramazsınız, eksiltemezsiniz.
Beş vakit namazda kıldığımız namazları toplayın, namazın rekatlarını. Birinci rekat, ikinci rekat, üçüncü rekat, dördüncü, beşinci rekat yok zaten. En büyük namaz dört rekatlıdır. Beş vakit namazda kıldığımız, eda ettiğimiz namazların rekatlarını toplayın. Kaç rekat ediyor siz söyleyin. Bak hesaplamamışsınız. 40 rekat eder. Bir günde. Bir günde beş vakit namaz dediğimiz namazın rekatlarını toplayın 40 rekat ediyor. 40 rekat ediyor. Her bir rekat çok rahat bir şekilde tadili erkanla 1,5 dakikada eda edilebiliyor. Acaba hocam bir rekat namaz normal kaç dakika devam eder? 1,5 dakika. Peki bir rekat 1,5 dakika devam ederse 40 rekat kaç dakika devam eder? 60 dakika. 60 dakika bir saat eder. Peki bir günde bizim muhatap olduğumuz, kullandığımız bir günde geceli gündüzü kaç saat var? 24 saat var. 24 saatin bir saatini namaza çıkarın. Geriye 23 saat kaldı. Allah bir günlük hayatımızın bir saatini soracak, 23 saatini sormayacak mı? Allah hayatımızın bütününü yani 24 saati bizden soracak. Bak yanlışlık buradan geliyor. Camide ibadet saatindeki vakitlerimizi sanki Allah'ın hesabına göre ayarlamışız. Camiden çıktıktan namazın dışında geçen dakikalarımızdan sorumlu değilmişiz gibi bir anlayış var. Yanlış bir anlayış, batıl bir anlayış, Kur'an'ı inkara dayanan bir anlayış bu neuzubillah. Soruyorsunuz, baş açık bir kadın efendiye soruyorsunuz, hanımefendi, işittiğine göre siz namaz da kılıyormuşsunuz, hacca da gitmişsiniz ama başınız açık, caddede, çarşıda baş açık dolaşıyorsunuz. Niçin böyle yapıyorsunuz diye sorduğun zaman, vallahi şu cevabı, efendim diyor ben çağdaş Müslümanım, modern Müslümanım, laik Müslümanım, namazla kılarım, içki de içerim. Namazla kılarım, hacca da giderim, akşamları birer yarım kadeh içki de kullanırım, baş açık gezerim, bunun bir mesuliyeti yoktur, ben çağdaş, modern bir kadınım, namaza da evet, içkiye de evet diyor. Peki bu ne? Bu nereden çıktı bu anlayış? Nereden çıktı bu düşünce, bu tarz, bu tavır? Elimizde Kur'an-ı Kerim olmasa tamam, sapıtacağız. Kur'an-ı Kerim var. Kur'an böyle bir anlayışı kabul etmiyor.
Ben ağzıma geleni söylerim. Vallahi söyleyemezsiniz. Allah'ın Resulü ne diyor? Evvela Kur'an ne diyor? Ma yelfuzu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Bir Müslümanın ağzından çıkan her kelime Allah tarafından görevlendirilen murakip melekler tarafından kayda geçiriliyor diyor. Kur'an bunu söylüyor. Ma yelfizu min kavlin, kavil söz demek. Ağızdan çıkan her bir söz Allah tarafından görevlendirilen bir melek vasıtasıyla vallahi kayda, banta alınıyor ve sicile kayıt ediliyor. Kaydediliyor. Ağzından her çıkan kelime. Adam hala ne diyor? Ben diyor aklıma geleni söylerim. İstediğim gibi konuşurum. İstediğim gibi konuşurum diyen Müslüman değildir. Allah ve Resulünün istediği gibi konuşacaksın. Yalan söyleyemezsin. Gıybet edemezsin. İftira edemezsin. İstediğim gibi konuşurum sözü Allah'a isyandır. Ne Müslümanlığı bizim Müslümanlığımız? Çıkarken al al. Çıkarken buradayız. Allah'a ve Resulüne inanmış adam ben istediğimi severim, istediğimi sevmem diyor. Yanlıştır. Müslümanın tavrı bu değildir. Allah'ın sevdiğini seveceksin, Allah'ın sevmediğini. Bak demek ki ben istediğimi severim sözü İslam'ın sözü değildir. Yanlış mı konuşuyoruz yoksa? Allah'ın kitabı böyle söylüyor. Mümkün değil. Yani sen Müslümansın. Müslüman adam bütün tavırlarından, tarzlarından, tutumlarından sorumludur. Neye karşı? Allah'a karşı sorumludur. Allah'a karşı sorumluyuz. Allah'a karşı sorumluluk sadece camilerde mi oluyor? Caminin içinde de dışında da nerede bulunursak bulunalım sorumluyuz. İşte bunu anlatamadık insanlara. Canım ben evimde ne istersem yaparım. Ya senin evin de Allah'ın murakabesi altında, benim de, senin de, onun da Allah'ın hükmünün, iradesinin, ilminin geçmediği mekan yok. İstediğimi yaparım, istediğimi yerim, istediğimi içerim, istediğimi alırım, istediğimi satarım diyemezsiniz. İstediğimi konuşurum diyemezsiniz. İstediğim gibi davranırım değil, Allah'ın ve Resulünün istediği gibi davranmak zorundasınız. Müslümanın tavrı budur.
Bu anlayışın içinde Müslüman olduğu söylenen insanlar hacca gidiyorlar. Normal hacca gidiyor. Hacca gidince Beytullah'a, Kâbetullah'a gitmeden evvel, Mekke'ye girmeden evvel ne yapıyorlar bu hacılar? İhrama giriyorlar. Demek ki Mekke'den evvel, Mekke'ye girmeden evvel neye girmesi lazım insanların? Mekke'ye girmeden evvel neye girmesi lazım? İhrama, ihrama. İhrama girmeyen Mekke'ye giremez. İhrama girmeyen Mekke'ye giremez. İhrama girmeyen Mekke'ye giremez. İhram nedir? İki parça bez parçasına bürünmektir, örtünmektir. Şekil itibariyle. İki parça bez, iki parça havlu. Bürünüyorsun, örtülüyorsun. Bunu yapıyor Müslüman. Hacca giden herkes bunu yapıyor, ihrama bürünüyor. Yani Allah'ın emrettiği, kendi üzerindeki elbiseyi, memleketinden getirdiği ceketi, pantolu, elbiseyi çıkarıyor. Allah'ın emrettiği elbiseyi giyiyor mu, giymiyor mu siz söyleyin. İhram bu demek zaten. Aynı hacı Mekke'den hacdan dönüyor, öz karısına ve kızına Allah'ın emrettiği başörtüyü örtülemiyor. Bakın, kendisi hacca giderken uçakta veya ilgili mikat dediğimiz yerlerde Allah'ın emrettiği elbiseye bürünüyor, ihrama giriyor, Allah'ın emrettiği elbiseyi giyiyor, kendi nikahlı karısına baştan aşağı Allah'ın emrettiği gibi giyindiremiyor, örttüremiyor, tesettür uygulayamıyor. Bu adam hacı değildir. Canım o başka, bu başka. İşte budur Müslümanı yok eden hadise. İşte bugün dünyada onun için Müslümanların ağırlığı yok. Bakın bugün dünyada sayı itibariyle 1,5 milyar Müslüman var. Dünya siyasetinde ve ticaretinde 1,5 gram ağırlığımız yok. Niye o iş başka, bu iş başka diyor. Dinini yansıtmıyor, dinini hayata geçirmiyor, dinini yaşamıyor, dinini hakim kılmıyor. Kendi nefsini hakim kılıyor. Ey hacda, mikatta ihrama giren hacı, hacdan döndükten sonra hanımın açık saçıksa, kızın açık saçıksa, onları Allah'ın emrettiği kıyafete sokamayacaksan ihrama girme, senin hacın muteber değildir.
İslam bir bütündür. Bir yere kadar İslam, ondan sonra keyfim olmaz. Müslüman bütün hayatını Allah'ın dinine uydurmaya mecburdur. Efendim hacca giderken dinime uyarım, hacdan döndüm mü keyfime uyarım. Müslüman değilsin. Namaz kılarken Rabbime uyarım, namazdan çıktıktan sonra günün şartlarına uyarım. Vallahi Müslüman değilsin. Her zaman Allah'a uyacaksın. Her yere. Evet. Bazı Müslüman sanayiciler, iş adamları, tüccarlar, esnaflar bu anlayışın içerisinde zekatını veriyor. Gayet güzel zekatını veren iş adamlarımız var. Gayet güzel sadaka veren, teberru eden, tasadduk eden, sadaka, zekat veren iş adamlarımız var. Bu yönüyle bakıyorsunuz Müslüman maşallah. Ama öbür taraftan istediği gibi faizli krediyi de rahat alabiliyor. Zekat veriyor, buradan bakıyorsunuz Müslüman. Öbür taraftan faiz alıyor, faizli kredi alıyor, hiç İslam'la bağdaşması mümkün değil. Niye böyle yapıyorsun Mustafa Efendi diyorsun, hocam o iş başka, bu iş başka diyor. Hani İslam bir bütündü? اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Kur'an-ı Kerim diyor ki, Allah'ın emirlerinden, ayetlerinden bir kısmını alıyor, bir kısmını kabul etmiyor musunuz? O halde çoktan kafirsiniz. İslam bir bütündür. Kur'an'ın 6666 ayetinin tamamını kabul etmeden Müslüman olunmaz. Hocam 6665'ini kabul edeyim de bir tanesini etmeyeyim. Toptan Kur'an'ı inkar etmişsin. Hadise budur. İslami manada hadise bundan ibarettir. Bunun dışında hiçbir fetvaya itibar edilmesi mümkün değil. Çünkü Müslümanın fetvası Kur'an'a aykırı olamaz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görüşü ve fetvası Kur'an'a aykırı olamaz. Aykırı oldu mu Diyanet'in fetvasını paçavra gibi atarız. Paçavra. Bizi bağlayan Kur'an'dır. Bizi bağlayan sünnet-i Muhammediye'dir. Hiç kimsenin fetvası bizi bağlamaz. Hiç kimsenin görüşü bizi bağlamaz. Hiç kimsenin ilke ve inkılapları Müslümanı bağlayamaz. Efendim ilke ve inkılaplar var. Allah-u Teala sana mahşerde falanın ilke ve inkılaplarını mı soracak, Kur'an-ı Kerim'i mi soracak? Bana bunun cevabını ver bakayım.
Hiç kimsenin inkılapları, ilkesi, laiklik falanlık vallahi bizi bağlamaz. Sorumluluğunuzu atamazsınız. Ya Rabbi, Türkiye'de laiklik ilkesi vardı. Bunu, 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 bunu yapamamışsın. Vallahi sorumluluğu atamazsın, sorumlusun. Mecbursun. Mümin itikadına, inancına, kitabına aykırı olan bütün sistemle kavgalı olacak. Barışık olmak mümkün değil. Barışık oldun mu karışıksın. Karışık. Her şeyin karışık senin. Hesabın karışık, kitabın karışık. Adam çok rahat zekat veriyor. Zekat verirken ne kadar rahat veriyorsa faizi de o kadar rahat alıyor. Böyle Müslümanlık olmaz, mümkün değil. Allah ehallallahul bey'a ve harremer riba. Allah zekat vermeyi emretti, faiz almayı, faiz vermeyi yasak etti. Sen yasakla emri aynı şey zannediyorsun. Yanlış anlayış var. Yanlış inanış var. Geliyor camide Müslüman alnını yere koyuyor, secde ediyor. Başını yere koyuyor, ellerini yere koyuyor, secde ediyor. Aynı Müslümanı bir bakıyorsunuz ki tapu ve kadastro müdürünün karşısında iki büklüm görüyorsunuz. Beş paralık dünya için adeta Allah'a ettiği secdeyi unutup o tapu sicil muhafızının önünde iki büklüm secde ediyor. Ne öyle tapu alacak? Tapu. Hani sen Müslümanın secde ediyordun? Canım o iş başka, bu iş başka hoca biliyor. Felaket burada. Müslüman Allah'ın karşısında, Allah'ın huzurunda yere koyduğu başını hiçbir şey için aynı vaziyette yere koyamaz, eğilemez, bükülemez, dökülemez. Şahsiyetini ayak altına alamaz. Görüyorsunuz. Hele bugünlerde görüyorsunuz, resmen satılık milletvekilleri şimdi piyasada en pahalı şey nedir diye sorsanız milletvekili, en pahalı piyasa malı. Şu anda milyarlar, trilyonlar Ankara'da vallahi konuşuluyor. Dün geldi bir profesör arkadaşımız geldi Ankara'dan, 3 gün kalmış. Vallahi milletvekillerinin fiyatlarını işitmekten diyor utandım, kaçtım geldim buraya diyor. İnsan diye bir şey kalmadı ki. Hangi milletin vekilleri bunlar? Hangi milletin vekilleri olduktan sormak lazım bu adamlar. Siz kimin vekilisiniz siz ya? Müslümanlar, çok yanlış yoldayız.
Bakıyorsunuz Müslüman hacı kardeşimiz her sene nafile hacca gidiyor. Her sene nafile. Hani farzı eda etmiş, ona bir şey diyen yok. Ömründe bir sefer hacca gitmesi zenginlere farzdır. Ondan sonra nafiledir, yani sevap kazanmak için giderler. Başka bir manası yoktur. Ömreye gitmek farz değil, sünnettir, nafiledir. Her sene adam bakıyorsun, hesabını, kitabını yapmış, ömreye, her sene hacca, her sene hacca, her sene ömreye. Ya bunu sevap zannediyor, bunu güzel bir şey zannediyor. Adeta yarışıyor. Her sene falanca ömreye gitti, ben de gideyim. Vallahi bu yarış yanlıştır. Ama yanı başında evlenemeyen tertemiz Müslüman delikanlılar var. Zinaya gitmemek için olmadık çareye başvuran, evlenemeyen, evine buzdolabı alamayan, kirasını ödeyemeyen, hele şimdi kış geliyor, kömürünü alamayan insanların arasında ömreye gitmek için yarışan bu Müslüman hangi İslam'ı temsil ediyor? Yapmayın Müslümanlar, yanlış şeyler yapıyorsunuz. Her sene sevap kazanmak için Beytullah'a gitmek şart değildir. 10 kişinin kömürünü satın al, ben sana 10 defa hacca gitmiş olmanın sevabına kefil olayım. Yapmayın Müslümanlar, yanlış yapıyorsunuz. Müslüman iş adamları yanlış yapıyor. Allah'ın razı olacağı ameller her sene hacca gitmek değildir. Yapmayın. Bakın vallahi inim inim inleyen memur kardeşlerim, geçen cuma söyledim. 3 tane memur kardeşimiz, hocam bu sene kömürümüzü sen vasıta olup temin edebilir misin diye gelip yanımda ağlayan Allah şahit memurlar var. Geçen cuma söyledim, 2 arkadaşımız çıktı, hocam biz halledelim dediler. Bir tanesi hala duruyor, akşam telefon etti, hocam dedi küçük çocuğumuz var dedi, akşamları soğuk oluyor, sobayı yakamadım, kömürümü ne zaman temin edeceksin, bana telefon açıyor. Öbür tarafta da Müslüman iş adamı her sene Beytullah'a, her sene Umre'ye, her sene hacca. Yapmayın Müslümanlar, yapmayın. Yanlış yoldasınız. Hayr-ı hasenatın yapılacağı yerler pek çok. Yalnız Beytullah'a, yalnız Mescid-i Haram'a koşmak sadece sevap kazanmanın vesilesi değildir. Sevap kazanmanın vesilesi pek çoktur. Bir tane değildir. Yanlış anlatmışlar bize hocalar. Yanlış anlatmış tarikat şeyhleri.
Nafile hacca gitmeyiniz. Ama yanı başınızda inim inim inleyen, evlenemeyen, zinaya giden, kumara giden, harama giden, hırsızlık için, hırsızlık etmemek için dişini tırnağına takan, çaresiz, imkansız, varlıksız, türlü sıkıntıların içinde inim inim inleyen, ezim ezim ezilen insanlara lütfen dönüp bakınız. Bakınız, gönüllere hitap ediniz. Kaldı ki bugün haccımız ve ömremiz bakın ne hale geldi. İslam'ı bir bütün olarak anlayamadığımız içindir ki haccımız aynen içine bindiğimiz, direksiyonunu kullandığımız arabalar gibi, çamaşır makinamız gibi, buzdolabımız gibi, haccımız, Kabe'miz, Beytullah'ımız da aynen Amerikan dolarına indekslendi mi, indekslenmedi mi? Amerikan dolarına bağladı hac. Siz kendi öz paranızla, Müslüman paranızla, mümin alın teri olan Türk parasıyla Beytullah'a gidebiliyor musunuz, gidemiyor musunuz? Bunun cevabını verin lütfen. Gidemiyorsunuz. Alnınızın teriyle kazandığınız Türkiye Cumhuriyeti'nin parası olan Türk lirasıyla Beytullah'a gidebilecek bir erkek şurada parmağını kaldırsın bana. Kaldırın parmağınızı bakayım. Gidemezsiniz. Amerikan dolarıyla Beytullah'a gitmeye mahkumsunuz. Gel de bunun adına hac de. Gel de bunun adına Beytullah'a gitmek de. Bu çemberi kırmadıkça, güçlenmedikçe, Türk parasını Amerikan dolarının boyunduruğundan, doların değil Amerika'nın yularından çıkartmadıkça cennet beklemeyiniz. Lütfen Müslümanlar, yanlış anlamayın. Hacca gideceksin Amerikan dolarıyla, araba alacaksın Amerikan dolar, ev kiralayacaksın Amerikan dolarıyla. O zaman daha niye Türkiye diyorsun, Amerika'ya bağlı eyalet deyin. Daha niye hükümet kuruyorsunuz? Amerika gelsin burayı idare etsin. Daha niye hükümet arıyorsunuz? Daha ne Beytullah'a gidiyorsun senin Kabe'ye gidişini, gelişini, Kabe'ye gidecek olduğun parayı, yatırımı, finansmanı Amerika belirliyorsa sen ne Müslümanısın, kimin Müslümanısın? Bana bunun cevabını ver. Kardeş kardeşe borç vermiyor Türk parasıyla. Borç istiyorsunuz diyor, dolar mı, mark mı diyor ya. Ya Türk parası yok, o yok, o öldü diyor. Daha niye Müslümansın? Daha niye varlık o iddia? Daha niçin sen bu toprakta da hakimiyet iddia ediyorsun? Hakim olanlar belli zaten. Adamlar zil takıp, zil çalıp oynuyorlar efendim. Hazar petrollerini Efendim, Ceyhan'a akıtma projesi kazandık. Rusya'nın dediği olmadı. Türkiye'nin dediği oldu. Vallahi Türkiye'nin dediği değildir. Amerikan Cumhurbaşkanı Bill Clinton'ın dediği oldu. Sen kimsin? Amerikalı kalkıyor. Bu proje olacak derse oluyor, olmayacak derse olmuyor. Yeryüzü hakimiyeti Müslümanlarda olmadıkça Müslümanlık iddiası yanlıştır. Yeryüzü hakimiyeti Müslümanlarda olması lazım. Başka türlü varlığımızı, birliğimizi, huzurumuzu, ülkemizi, bölgemizi koruyamayız. Güçlenmek zorundayız Müslümanlar, çalışmak zorundayız. İslam'ı bir bütün olarak anlamak ve almak zorundayız.